Bilindiği üzere daha önce değişik yerleşme yerlerinde gerçekleştirilen evlere işaret konarak hedef haline getirme amacının bir yenisi de ilimiz Yazıkonak beldesinde gerçekleştirilmiştir. Amacı korku ve panik yaratma, insanlarımızı huzursuz kılma ve inançsal ayrımı derinleştirme, karşı karşıya getirme amacı taşıyan bu işaretlemelere karşı kamuoyunu duyarlı olmaya çağırıyoruz.
Evet.
Ben şimdiye kadar böyle bir şey görmedim ama Türkiye genelinde vardır. Herkesin evde televizyon var. Herkes televizyonu izleyecek. Her tarafta Alevilerin evleri işaret koyacaklar. Bu dönemde Yazıkonak'ta bu işi yaptılar. He?
Ne zaman konuldu bu işaretler?
Vallahi ben bilmiyorum. Sabahleyin ben çalışıyorum bu arkada, ben inşaat yapıyorum. Benim bir tane oğlum vardı. Ya dedi bu evleri inşaat yapmışlar. Ne evleri inşaat? Sana ne dedim. Dedi bizimkini de yapmışlar. Ben geldim torun da sonra baktım. Oraya baktım, baktım doğrudur. Her tarafı inşaat yapmışlar. beş altı ev, yedi ev var herhalde işaret yapmışlar. Yani bu böyledir.